Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir etkinlik gelmiş. Şöyle antik kedi diye. Buna girdiğimizde üç tane bölge gösteriyor ve üç tane heykel bulmanızı gösteriyor size. Bir tanesi başlangıç adası, diğeri Stalber, diğeri de sığınakta. Bunları tek tek gidip her maç bulmanıza gerek yok. Şurada gizli kod var sol aşağıda. Benim vereceğim kodları buraya girerseniz direkt görevde yapmış sayılacaksınız ve burada ödül var. Onu da almış olacaksınız. Birincisi bu. Ben bunu yaptım. L sıfır sekiz yirmi sekiz otuz dört. Bunu gizli koda girdiğinizde bunu yapmış sayılacaksınız. İkincisi H sıfır sekiz yirmi yedi B A. Üçüncüsü de R sıfır sekiz yetmiş iki C beş. Bu üç kodu gizli kod bölümüne girdiğinizde bu üçünü de bulmuş sayılacaksınız ve ortadaki ödülü almış olacaksınız. Diğer bölgeler ilerleyen zamanlarda açılacak. Açıldığında yine bu şekilde paylaşmış olacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.